Aklı yapana bu aklı bağlamak vahidir, akıllılıktır. Bu aklı vahye bağlamadan kendisini kendisiyle yönetmeye kalkarsa zekidir. Beşinci şuada Yahudiler için, deccallar için, maymun için ve tilki için zeki ve dessastırlar diyor. Akıllıdır demiyor. Ve Risale'de aklınızı başınıza alın diyor. Aklı başında olanlara diyor. Peki bu söz kime muhataptı? Kime söylüyor? Akla demiyor. Akıl başında değil. Aklını başına al diyor. Eğer akıl baştaysa akıl başta, Resul karşıma geç denilir mi karşımdasın? Aklını başına al denil, denildiği kişi akıl değildir.
Kullanandır.
He?
Kullanandır.
Kullanan yani zekavettir. O zaman eğer kendisini kendisiyle çözmeye kalkarsa, kendi mutluluğunu kendisi yapmaya yapmaya gayret ederse, yani ben şundan mutlu olurum derse hiç şansın yok. Cehennemini hazırlıyorsun. Kendi mutluluğunu kendin hazırlayamazsın. Cehennemini hazırlıyorsun. Yatına, katına, aşına, işine, eşine güvenme. Mutluluğunu ancak bu makineyi kim yapmışsa bu aklı ona bağlayacaksın. Bu aklı yapan, aklı kül, aklı evvel, ilmi muhit ezeli, ne dersen, eğer aklı ona bağlarsan sana diyor ki bu cihaz şöyle şöyle çalışır. Vahiy. O zaman mutlu olursun. Yoksa olamazsın. Vahiye bağlayacaksın. Başka? Şu sayfayı okuyayım, kesiyor. Muvazeneli ve muhakemeli, yani metresi ve kantarı olan kişi, muvazene, muhakeme, kantar, metresi olan kişi, dün sevdiği kişiyi bugün nefret etmez. Nefret ettiğini de bugün sevmez. Aynı zamanda zaman ve zeminin tesirinde kalmaz bu kişi. Olaylara kantar getiriyor, metre getiriyor. Diyor ki bu olaya bu kadar değer verip üzülmeye değer va- gerek var mı? Biz hadiselere, olaylara, kişilere değerinden fazla değer kattığımızdan, mübalağa ettiğimizden, mübalağa zemin zimnidir.
Yani değerlendiremiyoruz, ölçemiyoruz. Haddinden fazla had veriyoruz. Ondan sonra sıkıntı çekiyoruz. Altına giriyoruz. Arabanın sesi geçiyor değil mi? Var mı? Hiç değer veriyor muyuz? Bazı insanların sesini de araba kabul et. Kale alma kardeşim, arabanın sessiz. Rahatsız ediyor mu seni Murat? E tamam. Arabanın sesi etmiyor. O zaman seni rahatsız edenlerin sesi de araba sesi kabul et. Araba sesi canım. <laughs> Ne olacak? Bari araba sesi egzozu var, seni zehirleyebilir. O da. Abi ne yapacağım? Ya camını kapat. Ya da oradan uzak ol. Camını kapat kardeş. Ka- ya başkası için üzülmene ne, ne gerek var ya? Beni biliyorsunuz, yakından tanıyan olayları biliyorsunuz. Ben sıkıntı olduğu zaman ne yapıyorum mesela dershanede bir arka emsalimle? Ne yaptım, ne anlattım size hatırlar mısın? Ne yapıyorum Mehmet? Uzaklaşıyorum. Tarihim böyle doludur. Bu sözümü dinleyecek eski kardeşlerim dinleyecektir, duyacaktır. Evet diyecektir. Kesinlikle mücadeleye girmedim, girmem. Dershanede hiç kesinlikle asla başkasının hukukunu rencide edici, başkasının şevkini kırıcı, başkasına zarar verecek olan bir şeye vallahi girmem. Girmem. Ne yaparım? Çekip giderim. Yaptım bunu. Öyle değil mi? Yani olur. Ayrı karı kocada da kavga olur. Padişahın kızında da olur bu. Olmaz değil. Sahabelerde de olmuş. Biz, ben sıkıntı oldu. Bir daha gelmemek üzere çekip gittim Rize'ye. Ama iki sene sonra kader gene getirdi başka. Başka bir hadise oldu. O sıkıntının sebebi kalktı. Gelmek zorunda kaldım, geldim. Ama gelme niyetim yoktu. Geldim. Bitti mi? Hop olaylar değişti. Değişik bir sıkıntı çıktı. Tamam. Benim Avrupa'ya çıkacak hiç o hayat defterimde yoktu. Mekke'de olsam buraya gelirdim diyen ustadın talebeleriyiz. Almanya'da ne işim var? Fransa'da ne işim var? Yunanistan'da ne işim var? Baktım ki ummadığım bir tarzda bir şeyler çıktı. Ya kavga edeceğim, ya bununla mücadeleye gireceğim, ya o ya ben olacağım. İkimiz de elemanız. İkimiz de hizmet tam fayda vereceğiz arkadaşız, kardeşiz, emsaliz. Emsaller arasında mütemasil ise, misil ise kavga kaçınılmaz değil mi? Matta söylüyor. Ne yaptım biliyor musunuz? Hop! Fefirüle meçhul. Avrupa hizmetlerini başlattı. Çekip gitti. Durup dururken çıkan bir şey değil. Belki de kader, gel bu taraflara, burada hizmeti başlat, burada dershane açılsın, camilerde konuş diye. Artık bunu bilemiyorum nasıl değerlendirilirsin. Sonra oralara başlattık falan. Ondan sonra baktım bir baktım Türkiye'ye hiç kimse yok. E, gelmem lazımmış, geldim.
Yani niye anlatıyorum sevgili kardeşlerim? Bak bugün ben sağım yarım yokum. Benim düşmanım çok. Dahilde. Hariçte az var. Ben bugün varım bak yarın yok. Şayet bu lafımı unutmayın. Dershanede vakıfsınız. Böyle bir şey dahilde sıkıntı çıkarsanız Allah rızası için ve dediğimi de unutmayın. Sakın mücadeleye girmeyin. Kaç, çünkü mütemasil ise tezadın sebebidir değil mi? Yani mütemasil misil iseniz, emsalsanız hakikaten emsalsınız. Kavganın sebebinden en büyük sebep budur. Ama sizinle benim aramda kavga olmaz. Niçin olmaz? Mütemayyiz ise tesanüdün sebebidir. Lemaattan söyledim değil mi? Hatırladım. Ben ayrıyım sizden. Mütemayyiz, imtiyazlaşmış. Kader yapmış. Çünkü en az kaç yaşındasın? otuz. Sen?
Yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Sen Mehmet, sen biraz yaşlısın. otuz dokuz. Osman sen? Kaç? yirmi dört vesaire. Yus- Yusuf? otuz. otuz mu? otuz üç. elli iki yaşında. Sizinle emsal miyim? Değil. Tamam. O zaman farklıyım. Farklıyım. Hem mazim hem toplumdaki şeyim. Fark. O zaman sizin nefsiniz, niye anlatıyorum? Benimle mücadele girmeyi yapmaz. Aldatamaz sizi. Yani ne kadar fırça atsam, bağırsam bile bir gün emsal, bir uyku sonra unutursun. Ama kardeşin olsa unutamazsın, mücadeleye girersin. Emsal olduğu için kanun böyle. Niye böyle oluyor? Sahabelerde de aynı böyle. Yani bakın ben şöyle değil. Şöyle misal vereyim. Daha acımasız misal vereyim. Çok tuhafınıza gidecek ama benim tespitim kitaptan değil. Çok tespitim var. Bir çocuk erkek bekar olsun, anasına her türlü hakareti yapsın. Her türlü hakareti yapsın. Anası bir saat bile dayanmaz, unutur. Tamam. O çocuk evlensin. O yaptığı hakaretin onda birini, yirmiden birini, ellide birini yapsın. Abedi unutamaz. Evliyken. Acayip kanun. Bir daha söylüyorum. Bekar bir erkek anasına ne kadar zulüm yaparsa yapsın, anacığım dese her şey sıfır. Her şeyi unutur, suratına vurmaz. Evlendikten sonra oğlum sen köye giderken bir şey gurbete gel. İlk önce hanımına söyledim ben Allah'a ısmarladık. Bana niye demedin ya? Ne zaman anne ya? Yedi sene önce böyle yapmıştın.
Unutamaz. Acayip bir şey. Acayip bir şey. Bu kanunu uygulayayım. Hiç de şeyimi bozmadan bak kanunu uygulayayım. Ben size bir fırça atayım, bir fırça atayım. En fazla bir uykuda unutursunuz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiriyle üç gün. Üç tane uyku. Aynı ben evleneyim, içtimaiyatta olayım, vakıflık sıfatıma çıkayım. Onun onda birini bir laf diyeyim, benim suratıma bakmazsınız. Değil mi? Mesela misal vereyim ben kendimde. Bana nurları tanıtan değil, bana nurları okuyan, mutaaddit defa, çok senelerce benimle meşgul olan zat vakıftı. Çek halde, çek git ya buradan, başımı şey yaptım dediği halde. Mübalağa etmiyorum ha. Böyle çok acayip sitem etti. Yani haklı ve haksız. Mutlaka haklıdırlar yani. Mutlaka bir şey yapmışız. Ben bir şey anlatmak için söylüyorum. Böyle tard ettiği halde en fazla bir gün veya iki gün. Üç gün dershaneye gitmediğimi hatırlamıyorum. Talebeyim ha, talebeyim. Talebeyim. Ne zaman o abi evlendi? Bir bana siteminden, siteminden dolayı bu kaç sene oldu? Üç dört senedir bir bayramlaşmak için ararım. Hiçbir ilişkimi yoktur. Atamıyorum. Uzaktadır. Evlendi, içtimaiyattadır. Hani o kadar yapabiliyorum. Ama onun on katını bana yaptı veya yaptı. Hiç, hiç şeyime gelmiyor.
Bunu, bunu düşündün mü bu neden oldu?
Peki.
Tam aynı iş emsal olduğu için tam olarak olmadı.
Bu
Bunu işleten birisi galiba.
burada <clears throat> işletem de taşıdığımız sıfatlar var ya. Mesela ananın karşısında çocuk, ana çocuğunu kendisinden oldu bilmez. Baba çocuğunu kendisinden bilir. Benden oldu bu çocuk. Anne çocuğunu kendisinden bilmez. Benden oldu demez. Anne çocuğunu kendi uzantısı olarak görür. Bu el, bu el benden yapılmamış. Benim dediğim zaman hepsini kastettim, uzantım. Bu kol bana neyse, bu burun, göz bana neyse, ana çocuğu benden olmuş demez. Olmuş hariç. Dışta. Kopuk bir şey. Bu benim kalemim ama benim dışımda. Bu benim elim derken benle beraber hala. Benim yani. Bu ben değilim. Ana çocuğunu kendisiyle bütün görür.
Ama gelen kadın anayı yani çocuktan keser organını. Öyle bir duygu zannediyorum.
Kıyasla nispet ediyor herhalde. O yüzden
Artık bilemiyorum iç alemine teşhis ve tespit etmiş değilim. Realiteden bahsediyorum diyebilmem için içte biraz da dolaşmam lazım. Yoğunlaşmadım fazla. Ama realiteden bahsediyorum. Bir tane şeyim yok. Sizin bir ananız var. <clears throat> Bir tane babanız var. Bir düşünceniz olur. Ben bu tür şeylerle çok insanlarla meşgul oldum. Binlerce anam olmuş. Binlerce hanım olmuş. Adam bir defa evleniyor, bir karısı var, bir tane. Ama binlerce ben görüştüğümden dolayı bu ailevi sorunlarla binlerce hanım olmuş. Or- oralardan çıkartıyorum ve külliyattan tespit ediyorum. Çok, ha?
Caiz mi ki o kadar? Caiz mi bu kadar haram?
Bu kadar?
Binlerce haram neden yani?
Ha, daha binlerce. <laughs> Doğru. Son iki tane şey okuyayım. İnsan bir acayip. Aynı zat. Evleniyor. Ona karşı ben de o merhale